You hold my baby while I get my card out of my purse.
Yeah.
Right, you hold my baby. She does bite.
She doesn't bite. No, she's a good.
Çok güzel bir evcilik oyunu. Çocuklarımızla ne zaman evcilik oynamalıyız? Bunun için doğru olan cevap 2 yaş diyebilirim. Çocuklarımızla 6 aylık ve 1 yaş arasında paralel oyun oynayalım. 1 yaşından sonra karşılıklı oyun oynayalım. Konuşmayı ve kendi ifade etmeyi öğrendikten sonra da mişli oyun, soyut oyun evresine geçelim. Çünkü baba çocuğuna bütün bilgilerini, bütün becerilerini ve öğretmek istediği bütün ahlaki değerleri evcilik oyunu şeklinde aktarabiliyor. Burada da bunun çok güzel bir örneğine şahit olduk. Baba oyuna kaptırmış kendini ama bu kaptırma çok iyi bir kaptırma ve çocuğa kızmayı, öfkelenmeyi, gülmeyi, şaşırmayı, her şeyi kendisi öğretiyor ve bu öğretmeyi telefon yapmıyor. Baba çocuğunu yetiştiriyor. Biz zaten ne diyorduk? Diyorduk ki çocuğumuzu kendimiz yetiştirelim. Tablet, telefon, dijital dünya yetiştirmesin çocuğunu. Bu çocuğumuz büyüdüğünde nasıl kızması gerektiğini, nasıl öfkelenmesi gerektiğini, sağlıklı bir ebeveyni varsa ve onunla oyun oynayarak öğrenmiş oldu. Çocuğunuzla mutlaka bu şekilde evcilik oyunları oynayalım.